Halis'i öyle bir döveceğim ki ne olur. Öldür de kurtulayım bu acıdan diye kıvranacak o şerefsizin şimdiden Allah yardımcısı olsun. Çok dalgın görünüyorsun. Hayırdır, yok bir şeye, öylesin işte. Aynı şeyler Cihan direkt seni öldürmeye oynayacak biliyorsun değil mi? Gebertmemiz lazım onu burada abim. Allah'a emanet ol. Cihan'a bir şey olmasın Kaya, sana güveniyorum, sakın abini yalnız bırakma. Onun güvenliğini sağla, içeriye adam falan bir şey koy, ona bir şey olursa bu kez ben yakarım onları. 25 bölümlük suskunluk sona erdi. Cihan Arbora içine kemiren öfkeyi nihayet zincirlerinden kurtardı. Abisi Bora'nın ölümündeki perde aralandığında bütün yollar Halis'e çıkıyordu. Cihan cezaevine girmeyi planladı. Hedef belli, intikam soğuk servis edilecek, Halis yok edilecek ama planladığı intikam tek bir kişiyle sınırlı değilmiş. Cihan Halis'in karşısına çıktığında nefesini kesecek bir gerçekle yüzleşiyor. Bu bir bireysel cinayet değil, bu karanlık bir yapının kanlı operasyonu. Öte yandan Ekmel hala Bora'nın oğlu olduğunu bilmiyor. Gerçek ortaya çıktığında yer yerinden oynayacak. Halis bu sezon finaline göremeyebilir ama onun yerine daha büyük düşmanlar devreye girecek. Zerrin Demir'in zoruyla bebeğini aldırmak üzere ama o gizemli sahnede biri onu görüyor, o kişi Kaya mı? Eğer öyleyse her şey tersine dönebilir. Aynı anda Şahin Nare için savaşırken Özkan'ın yaptığı fedakarlık duyguları alt üst ediyor. Sadakat ise kendi oyununu kuruyor. Mine'nin hamileliğini fark etmiş gibi bu bilgiyi Aliye ile Cihan'ı ayırmak için kullanıyor. Aliye evden kovuluyor ama bu rest işe yarayacak mı? Fikriye ise acının en dibinde intihara kalkışıyor. Onu son anda kurtarıyor. Belki yeni bir başlangıç, belki yasak bir aşk ama Sadakat affeder mi? Zor. Uzak şehir artık bambaşka bir evrene geçiyor. Sezon finali bir son değil, yepyeni savaşların başlangıcı, büyük yüzleşmeler başlıyor.